İnsanda sindirim sistemi ağızla başlayıp anüsle son bulan bir boru şeklinde olduğunu söylemiştik. Bu sindirim sisteminde bazı bölgelerin işte genişleyip mide şeklinde bir organ adını aldığını, bazı kısımların ince bağırsak veya kalın bağırsak diye isimlendirdiğini söylemiştik. Bu sindirim sisteminin üzerinde bütün kısımlarda kimyasal veya mekanik sindirim gerçekleşmiyor. Eğer bir hatırlayacak olursak insanda ağızda mekanik sindirim ve kimyasal sindirim gerçekleştiğini söylemiştik. Emilim de gerçekleşiyordu. Yine yemek borusunda herhangi bir olayın gerçekleşmediğini söylemiştik. Midede hem mekanik sindirim hem kimyasal sindirimin hem de emilimin olduğunu söylemiştik. İnce bağırsakta da aynı şekilde mekanik kimyasal sindirimler gerçekleştikten sonra emilimin büyük kısmının burada yapıldığını söylemiştik. Kalın bağırsakta ise sindirim anlamında herhangi bir olay gerçekleşmiyordu. Sadece bazı besinlerin, bazı su, mineral gibi ve vitamin gibi besinlerin emilimi gerçekleştiğini hatırlayacak olursak, burada besinlerin kimyasal sindirimi anlamında 3 yerden bahsediyoruz. Ağız, mide ve ince bağırsak. Besinlerin kimyasal sindirimi konunun girişinde de söylediğimiz gibi bir hidroliz olayıdır. Hidroliz olayı ne demek? Hidroliz olayı su kullanılan sindirim olayı demek. Su kullanılan sindirim olayı, yani besin bir polimer su bulunan ortamda enzim yardımı ile monomerlere kadar ayrılması olayı sindirim olarak ifade ediyorduk. Burada enzim tüketilmiyor fakat su tükenenler kısmında, yine polimer tükenenler kısmında, monomer ise artanlar kısmında bulunuyor diyoruz. Kimyasal sindirim dediğimiz olayın gerçekleşmesinde enzimler etkili. Bu enzimlerin bazı bölgelerde mide gibi, ince bağırsak gibi bazı bölgelerde hormonların etkisiyle salgılandığını görüyoruz. Bunlardan biraz bahsedecek olursak konumuzun girişinde 4 çeşit hormon görüyoruz. Gastrin, sekretin, kolesistokinon ve enterogastrin. Mesela gastrin hormonuna baktığımızda salgılandığı organ mide. Daha önce mide konusunu anlatırken de hatırlayacaksınız. Besinler ağızda çiğnenirken vagus siniri yardımı ile mide uyarılıyor. Midenin kendisi bir hormon salgılıyor. Gastrin hormonu. <coughs> Bu gastrin hormonu kana karışıyor. Hormonların taşınmasını hatırlayacak olursanız hormonlar kanla taşınan yapılardı. Kana karışan bu hormon gelip mideyi, yani midenin kendisini uyarıyor ve mideden mide öz suyu salgılanması sağlanıyor. Sekretin hormonuna baktığımız zaman sekretin hormonu 12 parmak bağırsağından, yani ince bağırsağın ilk 25 santimlik kısmı olan 12 parmak bağırsağından salgılanıyor ve iki organ üzerinde etkili. Bu iki organ sindirim borusu üzerinde olmayıp kanalcıklar yardımı ile sindirim borusunda 12 parmak bağırsağına bağlanan sindirime yardımcı organlar olarak geçtiğimiz derste işlemiştik. Pankreas ve karaciğer. Sekretin pankreastaki etkisi bikarbonat iyonlarının salgılanması şeklinde gerçekleşiyor. Bikarbonat iyonları da mideden gelen güçlü asit ortamın ince bağırsakta bazeye dönüşmesini sağlıyor. Çünkü ince bağırsak enzimleri asit ortamda çalışamamaktadır. Dolayısıyla ince bağırsak çalışacak olan enzimlerin Enzimler için ortam oluşması bikarbonat iyonları sayesinde sağlanıyor. Aynı sekretin hormonu karaciğerde ise safranın üretilmesi ve salgılanması noktasında etki gösteriyor. Bir diğer hormonumuz kolesistokinon. Kolesistokinon da 12 parmak bağırsağından mideden gelen kimusun etkisi ile salgılanıyor. Mideden kimus geçtiği zaman 12 parmak bağırsağından salgılanan kolesistokinon pankreasta geçtiğimiz derste söylediğimiz ve amilaz, lipaz, tripsinojen, kimotripsinojen gibi bu derste de ayrıntılı olarak bahsedeceğiz onlardan. Pankreas enzimlerinin salgılanarak Wirsung kanalı ile 12 parmak bağırsağına dökülmesini sağlıyor. Safra kesesini uyarıyor kolesistokinon 1'de. Depo edilmiş safranın 12 parmak bağırsağına yine dökülmesinde etkili olduğunu görüyoruz. Bir diğer hormon ise yine kimusun, midedeki kimusun, asit özellikli kimusun 12 parmak bağırsağına geçmesiyle salgılanan dördüncü bir 12 parmak bağırsağının salgıladığı üçüncü bir hormonumuz var. Bu da enterogastrin. Gastrinle ismin benzerliğinden dolayı mide üzerine etkili olduğunu zaten hemen anlayacaksınızdır. Artık besinler 12 parmak bağırsağına geçtiği için midenin faaliyetlerine son vermesi açısından enterogastrin salgılanır ve midenin salgı yapmasını önler, midede çalışmaları yavaşlatır diyoruz. Bu dört hormon sindirim sistemi üzerinde etkili olduğunu görüyoruz. Enzim salgılanması veya bazı iyonların salgılanması ya da işte midede gördüğünüz gibi burada çalışmanın yavaşlaması şeklinde karşımıza çıkabiliyor. Evet, sindirim dediğimiz zaman sindirime polimerlerin uğradığını söylemiştik. Polimer, monomer ayrımını sindirimin giriş kısmında söylemiştik. Fakat burada bir tekrar edecek olursak, sindirime uğrayan moleküller tabi canlıları farklılık gösterebilir ama genel itibariyle nişasta, glikojen, selüloz, maltoz, sükroz, laktoz gibi karbonhidratlar olduğu, proteinlerin, polipeptitlerin, peptitlerin ya da dipeptitlerin burada yine sindirime uğradığı, yağların, nükleik asitlerin uğradığını hatırlayalım. Sindirime uğramayanlar nelerdir? Monosakkarit dediğimiz karbonhidratların yapı taşı olan glikoz, galaktoz, fruktoz gibi monosakkaritler, amino asitler, yağların yapı taşları, vitaminler, mineraller ve su yine sindirime uğramayanlar olarak ifade edilebilir. Bunlar ne yapılıyor? Bunlar dışarıdan alındığı zaman direkt olarak sindirim sisteminde herhangi bir enzimin müdahalesine gerek kalmadan hücre zarından geçerek emilebiliyor diyoruz. Sindirilen besin maddelerden genel olarak karbonhidratlı yağ ve proteinlerin sindiriminden bahsedeceğiz biz. Şöyle bir genel anlamda baktığımızda nerelerde sindirim oluyor diye karbonhidratların midede sindiriminin olmadığını görüyoruz. Yani karbonhidratlar ağız ve ince bağırsakta sindirimi tamamlanıyor. Proteinlere baktığımız zaman ağızda sindiriminin olmadığını görüyoruz. Proteinlerin de midede başlayan sindirimi ince bağırsakta sona eriyor. Yağların ise ne ağızda ne de midede müdahale edilmediğini görüyoruz. Yağlar direkt olarak ince bağırsakta sindirim neticesinde monomerlerine ayrılmış oluyor.
Evet, ilk olarak karbonhidratların sindiriminden bakalım. Karbonhidratlar ağızda başlayıp midede herhangi bir sindirimi olmayıp ince bağırsakta sindirimi tamamlanan yapılar. Birinci derecede enerji verici olduğunu biliyoruz biz karbonhidratların. Ne demek? Yani ilk olarak kullanılan bunlar. İnsanın günlük enerji ihtiyacının %65'ini karbonhidratlar sağlıyor. Dolayısıyla karbonhidrat sindirimi bu noktada oldukça önemli. Karbonhidratlar iki şekerler, yani disakkaritler ya da çok şekerler, polisakkaritler halinde alındığı zaman bunların sindirim neticesinde tek şekerlere, yani monosakkaritlere dönüştürülmesi gerekiyor. Zaten monosakkarit halinde alınmaları herhangi bir müdahaleye meydan bırakmıyor. Onlar direkt olarak emilimi gerçekleşiyor. Eğer polisakkarit halinde alınırsa bunların öncelikle disakkaritlere, sonra da monosakkaritlere çevrildiğini görüyoruz. Eğer dışarıdan disakkarit halinde alınması söz konusuysa bu zaten direkt olarak monosakkarit olarak monosakkaritlere dönüştürülerek glikoz, fruktoz, galaktoz şeklinde bunların emilimi gerçekleşiyor diyoruz. Karbonhidratların sindiriminin ağızda başladığını söylemiştik. Ağız içerisinde bunların sindirimini sağlayan amilaz enzimi tükrük sıvısı içerisindedir. Tükrük bezleri hatırlayacağımız üzere egzokrin özellik gösteren bir bez. Yani kanallı bir bez. Salgısını bunlar bir kanalcık yardımıyla ağız içi ortamına bırakıyorlar. Bu tükrük sıvısı içerisinde bulunan amilaz da pişmiş nişastanın ya da glikojenin sindirilmesini sağlıyor. Nereye kadar? Bir disakkarit olan iki glikozdan oluşan maltoza veya daha uzun glikoz zincirlerinden oluşan dekstrine kadar parçalanması sağlanıyor. Tabi burada pişmiş nişasta olmasının özellikle de bir sebebi var. Selülozun kaynama neticesinde yapısının bozulması ve iç kısımdaki nişastaya amilazın daha iyi müdahale ettiğini görüyoruz. Tabi ağızda tutulma süresi burada yine <coughs> dönüşümü etkileyecektir. Amilaz dediğimiz enzim bir pH aralığı anlamında baktığımızda hafif bazikte daha iyi çalıştığını görüyoruz. Ağız içerisinde ise yani asidiye yakın 6,5 pH 6,5 civarında olduğunu görüyoruz. Burada da yine amilaz etkinliği görülüyor. Tabii belki optimum pH'ı değil ama burada yine pH, ağız içi pH'ı amilaz etkinliği anlamında önemli olduğunu görüyoruz. Evet, karbonhidratların ilk basamak sindirimi ağızda gerçekleşiyor ve herhangi bir monosakkarit oluşumu olmuyor. Midede ise pH güçlü asit olduğunu görüyoruz ki bu pH'ın güçlü asit, pH'nin güçlü asit yönünde olması amilaz etkinliğini engelliyor. Bunun yanı sıra karbonhidratların sindirimiyle ilgili herhangi bir enzimin salgılanmaması da söz konusu olduğu için karbonhidrat sindirimi midede gerçekleşmez. Yani ağızdan besinle gelen amilaz pH'tan dolayı etki gösteremediği gibi kendisinde de bununla ilgili herhangi bir enzim salgısı yok. Besinler midede belli bir süre bekletildikten sonra, kimus dediğimiz bulamaç haline geldikten sonra Besinler 12 parmak bağırsağına geçiyor. Biraz önce hormonlar kısmında da söylediğimiz gibi kimus halindeki besin 12 parmak bağırsağına geçtiği zaman enterogastrin, sekretin ve kolesistokinon hormonları kana verilir. Enterogastrin mideyi yavaşlattığını söylemiştik. Burada ise şu an bizi karbonhidrat anlamında ilgilendiren hormon kolesistokinon hormonu. 12 parmak bağırsağından salgılanan kolesistokinon hormonu, bu kan ile taşındığını unutmamakta fayda var. Pankreas dediğimiz sindirime yardımcı organı uyarır ve pankreas buradan Wirsung kanalı ile birçok enzimi 12 parmak bağırsağına boşaltıyor. Burada tabii bizi ilgilendiren enzim nedir? Amilaz. Bu amilaz ağızdaki amilazla aynı amilaz mı? Aynı amilaz, fakat bunun etkinliğinin biraz daha fazla olduğunu görüyoruz. Yani pankreastaki amilazın etkinliği tükrük bezlerinden salgılanan amilazın etkinliğine göre daha yüksektir diyoruz. Yine burada pişmiş pişmemiş artık buna dikkat edilmiyor. Buradaki nişasta ve glikojenlerin su olacak her zaman için ortamda. Yine disakkaritlere ve dekstrin dediğimiz daha uzun glikoz zincirlerine dönüştüğünü görüyoruz burada. Amilaz ile disakkaritler ve dekstrine dönüşüm tamamlandıktan sonra ince bağırsakta kendisinin salgıladığı enzimler ile dekstrin ve diğer disakkaritlerde monosakkaritlere dönüştüğünü görüyoruz. Hatırlayacak olursak maltoz neyden oluşuyordu? Glikoz artı glikozdan oluşuyordu. Bunu dönüştüren enzim maltaz enzimi ince bağırsak salgılıyor. Burada bahsettiğimiz tüm enzimlerin salgısı ince bağırsak hücreleri tarafından gerçekleştiriliyor. Sükroz ya da sakkaroz dediğimiz enzim sükroz ya da sakkaroz dediğimiz şeker sükraz enzimi ile glikoz ve fruktoza parçalanıyor. Laktoz dediğimiz şeker ise laktaz etkinliği ile glikoz ve galaktoza kadar parçalanıyor. Yine dekstrin dediğimiz daha uzun glikoz zincirleri ise dekstrinaz enzimi ile glikozlara dönüştürülmüş oluyor. Karbonhidratların sindirimi bitti mi? Evet, bitti diyoruz. Çünkü şurada gördüğünüz hepsi de monosakkarittir. Dolayısıyla monomer seviyesinde bir yapı elde edildiğine göre burada sindirim olayı bitmiştir. Tam sindirim olayı bitmiştir diyoruz. Evet, proteinlerin sindiriminin ağızda olmadığını söylemiştik. Burada herhangi bir protein sindirimiyle enzim vesaire yoktu. Midede başlıyordu ve ince bağırsakta tamamlanıp bitiyor demiştik. Besinler ağızda çiğnenirken vagus sinirinin etkisi ile midenin uyarıldığı ve midenin de kendisinin salgı yapmasını sağlayan gastrin hormonunu kana verdiğini söylemiştik biraz önce. Gastrin hormonu Mide tarafından kana verildikten sonra gidiyor, vücudu dolaşıyor, yine midenin kendisini uyarıyor. Mide hücreleri tarafından pepsinojen dediğimiz inaktif haldeki bir enzim, bunun inaktif olması çalışmaması, yani etkin olmadığı anlamına geliyor. Ve HCl dediğimiz güçlü bir asitin salgılanmasını sağlıyor. Pepsinojen HCl'nin aktivatörlüğünde aktif pepsin dediğimiz enzime dönüşür. İşte bu aktif pepsin enzimi de mideye düşen proteinlerin, su her zaman için olacak, bunu unutmuyoruz ve tüketiliyor burada kimyasal bağların parçalanması sırasında. Peptonlara, diğer bir ifadeyle polipeptitlere. Yani nedir bu? Proteinin artık yapısı bozuluyor, bazı bağlar koparılıyor. Tam bir bütün halinde uzun bir zincir olmasa da büyük büyük parçalar halinde, polipeptitler halinde parçalanması söz konusu. Burada HCl'nin güçlü bir asit olduğunu söylemiştik. Midede de pH 2-2,5 seviyesindedir. Dolayısıyla bu pH'ın 2 seviyesinde olmasını HCl sağlıyor. Çünkü pepsin dediğimiz enzim güçlü asit olan ortamda çalışır. Burada proteinlerin sindirimi yetişkin bir insanda tek basamak midede bu olaydan ibarettir. Burada süt çocuklarına özel bir durum var. Süt çocuklarının sadece sütle beslendiği dönemlerde sütün içerisindeki protein, yani kazein dediğimiz protein çeşidi LAP enzimi sayesinde elde ediliyor. Sıvı halde içilen sütten çocuktaki LAP enzimi ya da diğer ismiyle renin dediğimiz enzim sayesinde proteinler katılaşıyor, kazeine dönüşüyor ve müdahale edilebilir hale geliyor. İşte bu kazein dediğimiz protein yine aynen biraz önce söylediğimiz pepsin enzimi sayesinde peptonlara dönüşüyor. Yani diğer ifadeyle polipeptitlere. Burada bir miktar amino asit oluşumu da gözleniyor. Unutmamak gerekiyor, bu olay kim için geçerli? Bu olay sadece süt çocukları için geçerli bir durum. Evet. Kimus dediğimiz bulamaç ince bağırsağa geldiği zaman yine burada ince bağırsaktan 3 tane hormon salgılanıyor. Bizi ilgilendiren hormon şu anda kolesistokinon hormonu. Kolesistokinon hormonu pankreastan 2 tane enzim salgılanmasını sağlıyor. Proteinlerle ilgili olarak özellikle bahsediyoruz şu anda. Birçok enzim salgılanıyor. Proteini ilgilendiren kısmı bu. Kolesistokinon hormonunun kan yolu ile gelip pankreası uyarması neticesinde, bakın jen kelimelerinden de anlayacağınız üzere pasif halde tripsinojen ve kimotripsinojen dediğimiz enzimler salgılanıyor. Burada sekretin hormonunu eğer hatırlayacak olursak bikarbonat iyonlarını salgıladığını söylemiştik. Bu bikarbonat iyonları ince bağırsakta pH'ın bazikleşmesini sağlıyor. Bunu unutmuyoruz çünkü ince bağırsakta ister karbonhidrat, ister mide, ister yağlarla ilgili sindirimden bahsedelim. Bunlarla ilgili enzimler pH'ın bazik olduğu ortamlarda daha iyi çalışan enzimler.
Tripsinojen ve kimotripsinojen pasif enzimlerdir. Bunların aktifleşmesi gerekiyor. Tripsinojenin aktifleşmesi enterokinaz enzimi ile sağlanıyor ki bunu salgılayan ince bağırsaktır. Yani ince bağırsağın kendi hücreleri bu enzimi salgılıyor ve aktif tripsine dönüşüyor. Aktif tripsin kimotripsinojenin de kimotripsine dönüşmesini sağlıyor. Aktifleşen bu tripsin ve kimotripsin dediğimiz enzimlerin her ikisi de en son polipeptit halinde kalmıştı hatırlayacak olursak proteinlerimiz. Proteinler pepton ismini verdiğimiz polipeptitlere dönüşmüştü. Bunların dipeptitlere, bunun yeni müfredat olarak peptit şeklinde isimlendirildiğini de görüyoruz. Farklı kaynaklarda karşınıza çıkabilir. Ne demek bu? İki tane amino asitten oluşan yapılara dönüştürdüğünü görüyoruz. Burada bazılarında amino asit kopmaları da yaşanabiliyor. Ama sonuç itibariyle tripsin ve kimotripsin dediğimiz enzimler uzun protein zincirlerini iki amino asitli hale dönüştürür. Bu iki amino asitli durum ince bağırsaktan besin emilmesi, protein yapılarının emilmesini sağlar mı? Hayır. Çünkü proteinlerin yapı taşı olan amino asitlerin elde edilmesi gerekiyor. İşte bu noktada son enzimimiz erepsin. Erepsin ince bağırsak tarafından salgılanan bir enzim. İki amino asitten oluşan dipeptit ya da peptit ismini verdiğimiz bu yapıların tek amino asitten oluşan yapılara dönüşmesini sağlıyor. Burada proteinlerin sindirimi tamamlanmış oluyor ve artık emilime hazır hale geliyor. Yağların sindirimine geldiğimiz zaman yağların sindirim olayı ağızda ve midede olmadığını söylemiştik. Yağlar direkt olarak ince bağırsakta sindirimi başlıyor ve ince bağırsakta bitiyor. Tek basamak sindirimi söz konusu. Burada kimus dediğimiz asit ağırlıklı bulamaç olan besin ince bağırsağa geldiği zaman sekretin, kolesistokinon ve enterogastrin hormonları salgılanıyor. Burada sekretinin bikarbonat iyonlarını gönderdiğini söylemiştik. Kolesistokinonun ne yaptığına bakalım. Kolesistokinon pankreastan enzimlerin salgılanmasını sağlıyor ki şu anda bizi ilgilendiren enzim lipaz enzimi, yağların sindiriminden bahsettiğimiz için. Aynı zamanda kolesistokinon yağlarla ilgili olarak karaciğerin alt kısmında üretilen safranın depo edildiği safra kesesini de uyarıyor. Safra kesesinin uyarılması ile safra dediğimiz salgı salgılanıyor ve pankreastan da lipaz enzimi salgılanıyor. Hatırlayalım, safranın enzim olmadığını söylemiştik. Safra çeşitli bileşiklerden, işte safra tuzlarıdır, kolesteroldür, yağ asitleridir, bilirubindir falan bunun gibi şeylerden oluşan bir salgıydı. Safranın görevi neydi? Yağların mekanik sindirimi. Yani yağ yine yağ olarak bulunuyordu fakat daha küçük parçacıklar halinde bulunuyordu ki bu mekanik sindirimin kimyasal sindirimin etkinliğini artırdığını söylemiştik. Niçin? Çünkü enzimler etkilerine substratın dış yüzeyinden başlar. Neticede de ne kadar büyük dış yüzey o kadar çok enzim, o kadar hızlı sindirim olayı gerçekleştiğini söyleyebiliriz.
İşte bu minik hale gelen yağlara lipaz enzimi tarafından, lipaz nereden salgılanıyor? Pankreastan salgılanıyor, unutmuyoruz. Yağların yapı taşı olan gliserol ve 3 tane yağ asitine dönüştüğünü görüyoruz. Yağların da sindirimi böylece tamamlanmış oluyor.